Benim adım Osman Parlak. bin dokuz yüz doksan bir yılında alabalık yetiştiriciliğine başladım. İlk tecrübemiz Sinop'ta oldu. Daha sonra Türkiye'de ilk defa baraj göllerinde alabalık yetiştirmek için Derbent Barajı'na müracaat ettik. Ve bu barajda Türkiye'de ilk defa alabalığı baraj göllerinde biz yetiştirdik. Benim doğduğum köyde doğal alabalık vardı. Doğal alabalık tabii çok özel, çok güzel bir balık. Çok meraklıydım tabii alabalığa. Balıkçılık zor bir iş, yetiştiricilik. Böyle dağların arasında, suyun olduğu yerde e, gideceksiniz. E, meşakkatli bir iş, canlı bir iş. yirmi dört saatin, yirmi dört saatin onunla ilgilenmek zorundasınız. Su ürünleri yetiştiriciliğinin önemli riskleri var. Bunların başında doğal afetler ve viral hastalıklar, paraziter hastalıklar ve bakteriyel hastalıklar gelmektedir. Bundan yirmi bir yıl önce Kızılırmak'a gelen atıklar yüzünden balıklarımızın tamamını kaybettik. Orada alabalık üretiminde Türkiye'deki üç firmadan biriyken ben tam on yıl kaybettim ve on yıl sonra ancak kendimi toparladım ama insanlar çok üretim yapmışlardı. Çok yeni tesisler kurmuştu. Ben herkesin gerisinden başladım tekrar. Yani sıfırdan başlayarak geldim o günlere. O zaman tarsim yoktu. Şayet o zaman tarsim olsaydı hiç zaman kaybımız olmayacaktı. Çünkü tarsim bizim paramızı ödeyecekti. Bugün iyi ki var tarsim. Bugün ben güvenerek yapıyorum işimi. Buradan başta e, Cumhurbaşkanımıza, Tarım ve Orman Bakanımıza ve Balıkçılık ve Su Ürünleri Genel Müdürümüze de e, ve başta Sayın Genel Müdürler olmak üzere tüm ekiplerine teşekkür ediyorum. Yıllardan beri beraber çalıştık. İlk kurulduğu günlerden beri hep yetiştiricinin yanında oldular. En ufak bir can kaybı olduğu zaman, balıkları öldüğü zaman hemen geldiler. Hem moral verdiler, hem maddi destek verdiler. Tazminatları ödediler ve işletmelerin yeniden geleceğe doğru yürümelerini sağladılar. Bu bizim için çok önemli. Çok büyüyebilirsiniz ama o çok büyüklüğünüz bir günde gidebilir. Büyürken mutlaka yanınıza tarsim alarak devam edin derim. İyi ki tarsim var. Ben tarsim olunca yüzüm gülüyor, huzur buluyorum tarsimden dolayı. Korkmuyorum yani. Balıklarım ölürse korkmuyorum. Nasıl olsa bana yüzde seksen beşini tarsim bana verecek diye düşünüyorum. İşte Karadeniz'de olur bir gün kuzeyden bir kuzey yıldızı eser gelir, tesisleri darmaduman eder. O zaman ne yapacağız o gün? Ya ben bunu stresiyle yaşayamam doğrusunu isterseniz. Ben o stresi yaşamamak için Tarsim'le yoluma devam ediyorum. Bütün yetiştiricilerin de devam etmesini istiyorum.